Hoş geldiniz.
Selamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Çok özel bir etkinlik.
Evet.
Çocuklar için, aynı zamanda büyükler için de çok özel bir etkinlik.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Valla heyecan, tabii soruyu dinleyelim efendim. Dinledikten sonra kameralara doğru konuşmayı merak etme, biliyoruz ya, yıllar oldu. Abimsin, teşekkür. Valla heyecanlıyız. Güzel, böyle özellikle çocuklar için kaliteli, seviyeli, iyi işlerin yapılması peşindeyiz. Beyza'yla hep istediğimiz şey bu. Bildiğiniz gibi biz de sahne işiyle fazlasıyla uğraşıyoruz. Dolayısıyla da hep güzel, kaliteli işler olsun istiyoruz. Bu anlamda da bugünkü oyunun ben böyle olduğunu eminim, biliyorum. Çünkü bu mesleği çok seven, emek veren arkadaşlarımın çok emeği var. Biz de onlara destek olmak için bugün buraya geldik. Herkese hayırlı olsun.
Çocukların en çok sevdiği çiftlerden birisiniz.
<laughs> Öyle mi?
Sağ olsunlar.
Siz de böyle bir şey düşünüyor musunuz? Yani var mı aklınızda böyle bir şey?
Ya bu o kadar hassas bir konu ki çocuklara bir şey yapmak, çocukları mutlu etmek adına bir hareket almak gerçekten çok iyi düşünülüp çok doğru hamlelerle hareket edilmesi gereken bir konu.
Evet.
O yüzden de biraz böyle çocuklar için kaliteli ve iyi içerikleri bulmak çok zor oluyor. Bu ekibin de bunun en iyisini yaptığına hiç şüphem yok benim açıkçası. Yani biz böyle konuşuyoruz, tasarlıyoruz ama o harekete geçirmek evresinde daha çok zaman üzerinde harcamanız gerekiyor. Şu an öyle bir vakit olamadığı için yapmadık ama eminim ileride bunu yapacağız.
Olacak olacak. Evet, hayal ediyoruz.
Çok istiyoruz, evet.
Bence Engin Bey katılıyordur bunlara.
Aynen katılıyorum.
Kesin.
Yani tam Beyza'nın söylediği gibi en iyisi, en güzeli olsun. Onun için de iyi bir ön çalışma gerektiriyor. İyi bir metin, iyi tasarımcılar gerektiriyor. Dolayısıyla herkesin aynı yere hedeflemesi gerekiyor. O da zamana bakıyor tabii ki.
Ya iyi bir ekip işi, bu da öyle. İyi bir ekip işi ya çocuk oyunu işte.
Evet, aynen.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkürler, sağ olun.
Yolu açık olsun. Sağ olun.
Hoşça kalın.